Değerli konuklarımız, 5. Uluslararası Kadın ve Adalet Zirvemizin sonuna geldik.
Sayın Cumhurbaşkanımızın teşrifleriyle başlayan zirvemize birçok ülkeden bakan ve yardımcıları, akademisyenler, araştırmacılar, yazarlar, gazeteciler ve sivil toplum temsilcileri katıldı. Güçlü bir toplum için güçlü ailenin gerekliliğinin altı çizildi. Modernleşmeyle birlikte kadınlığa dair tek bir kültürel kodun dünyanın tüm kadınlarına uygulanması, karşı çıkılması ve itiraz edilmesi gereken bir dayatmadır. Bu dayatmaya karşı çıkış, kültürün birleştirici, kapsayıcı yönlerini görmezden gelmek değil, adaletsizliğe, eşitsizliğe ve ayrımcılığa sebebiyet veren norm ve kodların sorgulanması yaklaşımıdır. Yekpare bir modernlik anlayışı da yekpare bir kadınlık anlayışı kadar sorunludur. Özellikle sömürge geçmişi olan ve baskın bir kültürün dayatıldığı ülkelerde yaşayan kadınlar hem sömürgeci gücün hem de ülkelerindeki kültürel kodların baskısı ile karşı karşıyalar. Böyle bir durumda kadınlarda olumlu ve olumsuz etkileri olan dayatmaları anlamak ve ona göre bir sivil toplum anlayışı geliştirmek gerekmektedir. 3. Kadınlar toplumda yer alabilmek için, kendini ispat etmek için daha çalışkan, daha güzel ve daha mükemmel olmaya zorlanmaktadır. Medyanın da etkisiyle ideal kadın tiplerinin dayatılması, kadınların kendi yollarını seçmesinin önünde bir engeldir. Kültürel kodların oluşumunda toplumsal huzurun ve barışın rolü büyüktür. Belirsizlik dönemlerinde haklarından ilk mahrum kalanlar kadınlardır. Kadının konumu, eşitliği ve eğitimi çok önemlidir. Bu hukuki altyapı, iktidarın görüşü ne olursa olsun kadınlar için büyük bir koruma tesis eder. Dolayısıyla adalet ekseninden şaşmayan bir anayasa, kadın haklarının güvencesidir. 5. Eğitime erişim, kadının güçlendirilmesi ve haklarının farkındalığı açısından elzemdir. Aile, yaşlısıyla, çocuğuyla, kadınıyla, erkeğiyle bir bütün olarak ele alınmalıdır ve hiçbir üye dışarıda bırakılmamalıdır. Sivil toplum kuruluşları ile işbirliği içinde gerçekleştirilen akademik araştırmaların bilgisi ışığında güçlendirilen sosyal politikalar ile karar verme mecralarında daha güçlü bir söze sahip olacağı düşünülmektedir. 7. Birçok ülkede kadınlar dini inancından ötürü ayrımcılığa maruz kalıyor. Kadınlar ayrımcılığa uğramamak için diğerlerinden daha iyi olduğunu ispat etmek zorunda kalıyor. Daha çok çalışmak zorunda kalıyor. Bu sebeple de ya işi bırakıyorlar ya da inancına uygun olan tesettürü terk etmeye mecbur bırakılıyorlar. Kadınların iş hayatında güçlenmesi iyi bir eğitimle ve önceliklerini iyi belirlemesiyle mümkündür.
Dahası kadınların destek görmesi önemlidir. Kadınlar ihtiyaç duydukları alanlarda yardım istemekten çekinmemelidirler. Dayanışmanın güçlendirilmesi kadar mühim olan bir başka husus da kurumların kadınların önünü açacak ayrımcılık karşıtı politikalar geliştirmesidir. Kadınların iş hayatına uyumlanması üzerine çalışılmalı, esnek çalışma imkanları genişletilmelidir. Kadınlar da iş hayatında daha fazla inisiyatif almalı, erkek işi olarak değerlendirilen alanlara girmekten çekinmemelidirler. Böylece iş hayatında rol model olan kadınların sayıları artacak ve daha fazla kadının önü açılacaktır. 10. Kadınlar işe alımda eğitim ve liyakat kıstaslarından ziyade toplumun makbul kadınlık rollerine uyumluluklarına göre değerlendirilmektedirler. İşe giriş kıstasları hakkaniyet ekseninde yeniden gözden geçirilmelidir. 11. Her coğrafyada kadınlara sanat alanında imkanların sağlanması gerekmektedir. Özellikle Avrupa'da ve Amerika'da İslamofobi deneyimlerine dayalı olarak yapılan mizahi görsel üretim ve medyadaki İslamofobik temsiller, Müslümanlara dair ayrımcı kültürel kodları tekrar oluşturmaktadır. Tarihteki ve Osmanlı'daki örnekler, İslam coğrafyasında sanatta kadının var ve mevcut olduğunu gösterir. Fakat oryantalist bakış, kadın bedenini nesneleştirerek bu sürekliliği yapı bozumuna uğratmış, kadının sanat alanındaki etkisini görünmez kılmıştır.